iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde müjde musluklarını açan AK Parti iktidarının şimdi de Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın on dört Mayıs olarak ilan ettiği seçim tarihi öncesinde kulislerde genel af gelip gelmeyeceği tartışılıyor. Cumhuriyet döneminde kapsamlı son genel af kanununun çıkarıldığı on beş Mayıs bin dokuz yüz yetmiş dört tarihinden bu yana kırk dokuz yıl geçmiş bulunmaktadır. Bu süre zarfında siyasal, ekonomik ve sosyal bakımlardan toplumda derin değişiklikler meydana gelmiştir. Özellikle ekonomik ve sosyal yapının yozlaşması, adaletsiz gelir dağılımının yol açtığı yoksulluk, ahlak değerlerdeki aşınma, işsizlik, suçların artmasında başlıca etkenler olmuştur. Toplum neden af talep ediyor? Af çıkarılması topluma ve devlete yarar sağlar mı? Yargıda yaşanan hak ihlalleri af çıkarılarak giderilebilir mi? Adli sicil affı, cezasını çekmiş kişilerin tekrar suç işlemesini engeller mi? Gibi birçok sorunun cevabında, af çıkarılmasında toplum yararı ve kamu yararının olduğunu görüyoruz. Cezaevlerinin mevcut kapasitesinin çok üzerinde doluluk oranının olmasının beraberinde getirdiği sayısız sorun, af çıkarılması için bir gerekçedir. Anayasa Mahkemesi'nin adil yargılanma hakkının ihlalinin yüzde yetmiş altı virgül sekiz olduğunu açıklaması, af çıkarılması için bir gerekçedir. üç yıldır izinde bulunan ve hiçbir suça karışmamış yüz yirmi bin insanın topluma yararlı kurdukları düzenin bozulmaması, af çıkarılması için bir gerekçedir. Yaklaşık beş bin civarı FETÖ terör örgütüne mensup olup yıllarca kararlara imza atan FETÖ'cü hakimlerin varlığı, af çıkarmak için bir gerekçedir. Yaklaşık yedi milyonun üzerinde sabıkası olan vatandaşa temiz bir sayfa açmak, af çıkarılması için gerekçedir. Yargı sisteminde yaşanan aksaklıkların giderilmesi adına bir düzenlemeye olan ihtiyaç, af çıkarmak için bir gerekçedir. Siyasiler af konusunda topluma verdiği sözlerle gece gündüz af dışında başka bir şey düşünemez noktaya taşıdıkları insanlarımızın bu durumdan kurtarmak, af çıkarılması için bir gerekçedir. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılına girdiğimiz bugünlerde toplumsal barışı güçlendirmek adına tekrarlamak, af çıkarılması için bir gerekçedir. Elbette ki sayısız gerekçe daha söylenebilir fakat olayın tabiatına bakıldığında, af çıkarmak veya başka bir isim adıyla çözüm olabilecek bir düzenlemenin hayata geçirilmesi için tek gerekçe bile yeterlidir. Sınırlı da olsa genel bir af çıkarılması, geçmiş anlaşmazlıkların unutulmasını, yeni ve sakin bir toplumsal hayata yönelmeyi, toplumla bütünleşmeyi ve genel bir barışmayı sağlayacaktır. Böylece aftan yararlananlara toplumun üretken üyesi olarak yeni bir başlangıç yapma fırsatı verilmiş olacaktır. Özetle çeşitli nedenlerle hüküm giymiş insanların yeniden eski haklarına sahip bireyler olarak topluma kazandırılmasını sağlamak amacıyla genel af şarttır.